Herkese selam arkadaşlar. Ben Ege. League of Legends serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Öncelikle kısa bir bilgi vereyim. Rehber tadında bir seri olacak. Seri yapmayı düşünüyorum bu arada. Hani yeni başlayacak arkadaşlar için her karakter hakkında hani bilgi verme, videoda bilgi verme amacındayım. Rehberlerim hani item build'i, Masteries, Runes'lar genelde kendi tarzım değil, hani kendi normal oyunlarımda oynadığım tarz değil de internetten araştırmalarım üzerine hani yüksek oy alan League Craft olsun, MobaFire'da olsun, hani yüksek oy puanı yüzdesi olan rehberlerden bir derleme, hani kendimin az bir yorumunu katarak oluşturduğum rehberleri uygulayacağım. Hani nasıl bir sonuç alacağımı ben de sizle birlikte göreceğim. Çok da hani bu arada hani beklentiniz olmasın, hani öyle profesyonel bir şey hani yok. Yani amacım asıl kaba taslak hani hangi rehberi yaparsak daha iyi olur. Hani onu anlatmak olacak. Onu da söyleyeyim. Hani kendi şahsi şovumu yapmak amaçlı oynamıyorum. Şimdi ilk rehberimizde Annie oynamak istiyorum ben. Neden Annie oynamak istiyorum? Çünkü Annie hem bu arada kendisini göstereyim. Kendisi bu oluyor. Annie 450 IP, oldukça ucuz bir fiyatı var. Hani yeni başlayacak arkadaşlar genelde bunu alır ki bunun da almasını öneriyorum. Yani Annie hem eğlenceli bir şampiyondur hem skill'leri hani diğer karakterlere göre daha biraz kolaydır. Hani yani recommended, zaten önerilen şampiyonlardan bir, ilk başlamaya yani uygun bir karakterdir. Ben hani benim için ayrı bir yeri var yani nedense çok severim Annie'yi. Ondan ilk videomu hani Annie ile yapmak istedim. Şimdi öyle işte runes'ları bir gösterelim. Runes'lar 9 tane Magic Penetration, 9 tane Mana Regen, 9 tane Magic Resistance. Bu Magic Resistance yerine Ability Power da olabilir. Hani daha ofansif oynamak istiyorsanız ben Magic Resistance dedim. Hani mid lane'de olacağımız için %90 karşımıza yine Ability Power üzerine bir şampiyon olacak. Hani daha rahat, rahat, rahat of konuşamadım. Daha rahat, rahat etmek amaçlı. Bir daha rahat demeyeceğim. Daha rahat etmek amaçlı Magic Resistance öneriyorum. Bunlar ise iki tane Health, bir tane de Magic Penetration olarak seçtim. Benim runes'um bu. Rune page'im bu. Annie diye de yazalım buraya. Evet. İşte böyle. Şimdi Masteries'leri karakteri seçtikten sonra gösteririm. Aa, ben biraz önce çıktım. Evet. <laughs> Onu unuttum. Biraz önce bir girdim çıktım. Bir şeyler yaptım.
Ve 1,5 dakika bekliyoruz. Ne yapalım o ara? Ha, leave atmıştım aynen. Bu ilk çıktığında bir deneyeyim dedim. Bir 2-3 hafta önce herhalde. Karşıda bir tane karakter vardı. O da aynı karakter aldı. Denedik falan. O çıktı, sonra ben de çıktım. Ya onun leave'i bu. Normalde leaver değilim. Kızmayın. Master izleri ayarlayalım o zaman ya. Ne yapalım? Master izler 3. Bu Ignite neden yaptım açıklayayım. Artı 3 ability power. Ignite'ı ne yapıyordu bu ya? Bunun özelliğini değiştirmişlerdi, bir dakika. Ha, ability power ve attack damage'i artı 5 veriyor. Şeydeyken, Ignite spelliniz cooldown'dayken yani olmalı. Cooldown Reduction güzeldir. Magic Penetration iyidir. İki tane bundan veriyorum ben. Hatta 3 tane. Bu artı 1 ability power per level. 18 level artı 18 ability power getiriyor. Bu da maksimum ability power'ınızı %5 arttırıyor. Ve son olarak düşün, target'in sağlığı, yani vurduğunuz kişinin sağlığı %40'tan azsa %6 daha fazla vuruyorsunuz. 21 tane ofansa veriyoruz. 9 tane de utility'ye şu şekilde veriyoruz. Flash için. Flash'ın sanırsam cooldown'u evet 15 saniye azaltıyor. Mana regen olabilir. Ya da movement speed olabilir. En iyi yavaş bir karakter çünkü. Ne olsun ki şimdi bilemedim. Movement speed olsun. Mana'yı çünkü ilk skill attığımızda zaten ölürse karşı taraf aynen geri geliyor manamız falan. Yani bunu dikkatli oynarsanız mana regen'e ihtiyacınız yok. Ama yok ben dikkatli oynayamıyorum diyorsanız mana regen verin. Ben movement speed'e vermek istiyorum. Buna bir tane verelim. Bu da işte bu blue buff'lardan %20 daha fazla üstümüzde kalıyor. Bu da güzeldir. Bundan da bir tane verdik miydi? 21.09 olarak master izlerimiz tamamlanmış oluyor. Dur şuraya da Annie yazalım. Oldu mu ki acaba? Evet olmuş. Şimdi o oyun bulsun. Biz de o arada bir Annie'nin skinlerini göstereyim size. Tabi açarsam. Ya da niye burada uğraşıyorum ki? Değil mi? <laughs> Annie gel buraya.
Şu ana skin'i klasik. Böyle bir skin'i var. Bu neydi bu? Bir paket aldığınızda sadece hani Riot Points'e değil de sadece bir paket aldığınızda ekstra olarak geliyordu diye hatırlıyorum. Bu limited bir limited değildi de kaldırıldı. Hani şu an alınmıyor. Bu legendary bir skindi. Bu da kaldırıldı diye hatırlıyorum. Burada açık. Demek ki kaldırılmamış. Böyle bir hanım hanımcık bir hali var. Arkada Amumuzu ağlıyor her zamanki gibi, ağlayan mumyamız. Bu güzel bir skindir. Frostfire Annie. Buz temalı bir Annie oldu ve benim hoşuma gidiyor. Bu da güzeldir Reverse Annie. Hani ayıcık Annie, ayıcık Annie yer değiştirmişler. Güzel olmuş. Bu şeyde bu 2011'in sanırsam Cadılar Bayramı'nda limited olarak çıkmış bir skin'in Frankenstein Annie. De benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Bu arada meat, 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 meat. Ne? Ha tamam. Yazalım da. Okey. Insta lock oldu ama. Insta. Her neyse bir de söyleyemem onu. Aa, sesi kısmayı unuttum. İnşallah sesim şey duyuluyordur. Şu arkada oyunun sesini kapatmayı unuttum girmeden önce. Ne oldu şimdi? Bu Ezreal almak istedi. Bu da lockladığı için sorry falan filan diyor. Bizi ilgilendirmiyor. Evet, yapıyormuş.
Try to keep up.
Kapattım, açtım tekrar. Ne, runlarım yok mu? Yo, var runum. Her neyse arkadaşlar, bu kadar şey yeter, başlıyoruz. Şimdi bot alıyoruz. Ben bot alınız. Yanına da 3 tane pot alalım.
30 seconds until minions spawn.
Da sen hala çok bağırıyorsun ya. Sus biraz. Ha. Şimdi neye göre yapacaktık biz? Evet, kendi tarzım değil, şeylere göre olacaktı.
Have you seen my bear Chivers?
O zaman ilk bu skill'e veriyoruz. Ben normalde bu skill'e verir. Neyse onları ben biraz sonra anlatırım ya. Skill'leri de anlatacağım. Aynen, skill'lerden bahsedeyim biraz. Pasifimiz her 4 spell'de
Minions have spawned.
her dördüncü spell, her dördüncü spell miydi? Her dört spell miydi ya? Her dördüncü spell diye hatırlıyorum. Onun üzerine eğer yanlışsam biraz sonra anlarız, özür dilerim. Her dördüncü spell'de her dördüncü spellimiz stun vuruyor.
You wanna play too? It'll be fun.
Kaç saniyeydi? 1.75 saniye stun vuruyor. Oldukça güzel. Çok çok güzel bir skill hatta. Hani daha ben geldim de çok güzel bir skin. Hani zaten ilk kombolarımızı bu skill üzerine yapıyoruz.
This way.
İlk bu skill atarak. İlk skillimiz şu şekilde ateş topu atıyoruz.
Executed.
Ya da ne, fireball mıydı? Değil. Yani fireball'ımsı bir şey atıyoruz.
Güzel damage vurur. 3.84 saniyelik şu an bir cooldown var. Şöyle bir güzelliği var. Eğer attığımız kişi ölürse manamız aynen bize geri geliyor. Bu arada yanlış bastım, özür dilerim.
You wanna play too? It'll be fun.
Öyle bir güzelliği var. Bu arada her dördüncü spellmiş. Doğru hatırlıyormuşum. Ya, pasifimiz aktif olduğunda şöyle bir şey oluyor etrafımızda.
Have you seen my bear Tibbers?
İkinci olarak bunu fullliyoruz bu arada. Ha, ilk skillimiz böyle yani şu şekilde vurup stunlayıp şu şekilde de vurup biraz daha oyalanırsa bir tane daha vuruyoruz.
You wanna play too? It'll be fun.
İkinci skillimizi söyleyeyim de FPS düşüyor arada ya. İkinci skillimiz biraz önce de dikkat etmişseniz hani yakıyor. Şöyle bir alanı yakıyor. Damage vuruyor oradaki herkese alan bir skill.
Try to keep up.
Güzel bir skill'dir. Hoş bir skill'dir. Hatta birazdan kill alacağım gibi hissediyorum bu komboyu yaparak. Üçüncü olarak buna verelim. Hani buna verse kill alacaktım da kendime göre yapmıyordum, hani o kadar dedim.
Have you seen my bear Tibbers?
Kendime göre yapmıyorum. Üçüncü olarak bunu veriyorlarmış insanlar. Biz de bunu verelim. Şöyle yakalım da. Bu ne yapıyor?
This way.
Bu shield açılıyor.
First blood.
Yani kalkan bize şu anda 8 saniyeyle 20 magic resistance, 20 magic resistance ve 20 armor veriyor. Hani en iyi squish'likten kurtaran bir skill bu.
Try to keep up.
Ha, buna neden 3. seviyede buna veriyorlar? Böyle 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 yaptığımız zaman hani Q, W, E yaptığımız zaman bir dahaki Q'muz stun vuruyor. Herhalde öyle bir mantığı var 3.
Have you seen my bear Tibbers?
olarak buna vermenin. Ha, ben ilk skill'e verip hatta 3. skill'e ben ilk skill fullendikten sonra bir puan veriyorum.
An ally has been slain.
Çünkü ilk iki skill'i fulllediğimiz zaman, üzerine yoğunlaştığımız zaman bayağı burst damage vuruyor.
This way. You wanna play too? It'll be fun.
An enemy has been slain.
Ha, geldim, odaya ziyaretçi geldi, onunla konuştum.
Try to keep up.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. O değil de cidden FPS kaybı inşallah videoda belli olmuyordur. Çünkü beni rahatsız ediyor arada.
You wanna play too? It'll be fun.
Annie ile böyle hani last hit Q ile last hit'leri alıyoruz. Almaya çalışıyoruz.
This way.
Ultimiz geldikten sonra mükemmel bir şey oluyor. Ultimiz gelene kadar hani çok uğraşmayın derim. Çünkü damage'imiz yetersiz kalıyor. Karşımda da AD carry var, hani döver beni. Yani o damage trade'e girersek, gerçi böyle körü körüne.
Have you seen my bear Tibbers?
Oo, ne haber Blitz? Bir haber verseydin ya.
Ha, bu benim lane'ime mi geldi şimdi, öyle bir şey mi?
You wanna play too?
Hayır, geri gidiyor. İyi bari. Ultim gelse de alsam şunu ya. Yani işte her 3 skill'i bu krepleri harcayıp last hit yaparak, yani manamız olmuyor.
Try to keep up.
Stun'ımızı hazırlıyoruz. Stun'ımız hazırlandığı zaman da şu şekilde kombomuzu gerçekleştiriyoruz.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Bu arada öldü. Ve ultim geldi.
Have you seen my bear Tibbers?
Ya QE ya da QE diyorum, QW. Yani eğer W'da iddialıysanız ileriki şeylerde, hani öğrendiyseniz W ile başlayıp alana vurmasını iyi kullanıp alan stun vurabilirsiniz.
This way.
Özellikle teamfight'larda işe yarar. Ki ultiniz yoksa. Hani ultiniz yoksa. Ultiniz varsa genelde ulti ile, yani genelde ulti ile başlıyorsunuz teamfight'larda kombonuzu yapmaya.
Try to keep up.
An ally has been slain.
Bu arada manam var. 3. skill ile göstereyim. 3. skill şöyle bir şey. Etrafımda şu oluşuyor.
You wanna play too?
20 max resistance ve 20 armor geliyor. Yani güzel bir skill. İleride 50 veriyordu sanırsam. Hani bildiğiniz squish'likten çıkıyoruz. Daha zor ölüyoruz.
This way.
Şimdi 6 olduktan sonra rahatız. Evet, bir süre rahatız. Çünkü ciddi bir burst damage'imiz oluyor.
Have you seen my bear Tibbers?
Hani bilmiyorum, en iyi burst damage'lerden biri 6 levelde sanırsam. Hani kombosu. Bu arada W çok yetersiz kalıyor W'ye vermediğim için.
You wanna play too?
De evet, öldüm gibi bir şey oldu. Hayır, ölmedim. Dönüp alırım. Oh! Oh!
You have slain an enemy.
Misclick. Neyse. <laughs> Tamam. Misclick ama aldık. Ya FPS düşüyor, canımı sıkıyor. Beynimin bir kısmı ona hani videonun nasıl oluyor falan filan diye düşünüyorum da. Arada böyle şeyler olabiliyor.
Try to keep up.
Pantheon. Evet, koşuyoruz. Oho! Güzel.
Have you seen my bear Tibbers?
Güzel. Oldukça hoş. Ama kaçamayacağız.
You have been slain.
Evet. Neyse, denedik. Denedik olsun. Denedik en azından. Her neyse, şimdi ilk item olarak bunu öneriyorum.
Executed.
Neden?
Enemy killing spree.
25 ability power veriyor. Bu olayı değil, asıl olayı her 10 saniyede 5 gold ekliyor. Bunu early game alırsanız gerçekten çok işinize yarar. Hani gerçekten yararlı bir item. İkinci olarak bu ya da bu. Ben bunu tercih ediyorum. Hani karşımda Vayne var zaten. Squish, iyice squish yapalım.
This way.
Bir şeyler alsam mı ki? Neyse, 2 tane de 3 tane de pot alıp devam edelim. Ward alın arkadaşlar. Ward en azından hani bulunsun. Ward'ınız olsun. Ama alışkanlık yapın. Çünkü ward cidden güzel bir şey. İşe yarıyor. Ve SS'leri unutmayın.
An enemy has been slain.
Have you seen my bear Tibbers?
Vayne gitmiş tahmin ettiğim gibi, SS vermiştim.
An ally has been slain.
Şimdi
Take that!
yani şu şekilde Shield'i kullandım ki şey gelsin.
An ally has been slain.
Dördüncü skill olayı olsun. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Hadi.
Try to keep up.
Oo, çok iyi. Çok başarılı.
An enemy has been slain.
Tamam, sağlık olsun.
You wanna play too?
Merhaba.
It'll be fun.
İşte bu şekilde burst damage veriyor. Bundan bahsediyorum. Hani biraz zorlarsa alabilirim. Şaka yaptım, kaçıyoruz.
This way.
Güzel güzel, aynen ona vur. Güzel. O öldü.
You have slain an enemy.
Have you seen my bear Tibbers?
Yavaş yavaş, evet. Şu şekilde stun. Gelin arkadaşlar, korkmayın, gelin. Onu ben alsaydım İyiydi aslında. Evet, ben aldım.
You have slain an enemy.
Play too?
Yani çalın ya, ne olacak?
It'll be fun.
Double kill.
Çalmak iyidir. <laughs> Rehberde önerdiğim şeye bak. Çalın arkadaşlar, çalın.
Try to keep up.
Şimdi bunu evet şu şekilde shutdown yapıyoruz.
Shut down.
Oh.
An ally has been slain.
Don't make me hurt.
Oh, dur dur, tamam.
An enemy has been slain.
Hoş. Çok hoş. Ah, denedim.
Have you seen my bear Tibbers?
Double kill.
Denedim olsun. Denedim. Denemekten zarar gelmez. Ah, ah. Ya dediğim gibi yani ben şu an eğleniyorum. Hani Annie cidden eğlenceli bir şampiyon.
Try to keep up.
İyi, eğlenceli bir karakterdir.
An ally has been slain.
Ha, çalın dediğim de hani şeyseniz çalın, hani supportsanız gidip çalmayın.
This way.
Midseniz AD, özellikle AD carry'siniz zaten çalmak değil, almalısınız, hani alın. Hani vermiyorlarsa takımınızda sorun vardır.
You wanna play too? It'll be fun.
Yani gidip ama supportsanız hani ellemeyin. O kadar da değil. Hayvanın lüzumu yok. Da ben aynen konuşurken çok dikkatim dağıldı.
Try to keep up.
Sağlığımı dikkat etmedim. Şunları şöyle kullanalım. İki tane oldu bile. Skill aktif etmek için. Hadi gitmeden de bir 9 olayım. Çok güzel. Çok güzel. Ben ofansif oynamayı seviyorum en iyi. Hani şimdi gideceğim tarzda gitmiyorum ama Rod of Ages çıkmalarını öneriyor birçok yer. Biz de Rod of Ages çıkalım. Hani ben daha çok unuttum gerçi ne yaptım ya.
Ally has been slain.
Yani şey çıkıyordum, Spell Vamp çıkıyordum falan.
Have you seen my bear Tibbers?
Ama bu oyun, yani bu rehberler boyunca kendiminkinden çok genel olarak olumlu tepkiler almış başarılı rehberlerden yola çıkarak bu build'ler oluşturacağım.
This way.
Yani bir tane daha kullanıp 4 yaptım. Yani bunun early game, bu skill'in olayı bu. İşin özü. Hani late game güzel armor veriyor evet. Ama early game amacı bu.
You wanna play too? It'll be fun.
Yani ben gereksiz bulduğum için bunu late game'e saklıyorum. Hani direkt bu ikisini fullledikten sonra ona vermeye başlıyorum. Yani deneyebilirsiniz istiyorsanız, hangisinden daha olumlu sonuç alacaksanız.
Have you seen my bear Tibbers?
Şimdi
You wanna play too? It'll be fun.
evet. Hoş. Damage trade'ine girdi gereksiz. Bir daha girdi. Mesela şimdi ben bunu ultimini alırım. Çünkü oh fail. Oh. Tamam.
Unstoppable. Shut down.
Yani gördüğünüz üzere 3 kişiye haşamat ettim.
An enemy has been slain.
Ki fail yapmama rağmen. Yani fail başlamama rağmen. Ya özellikle early ve mid game'de oldukça güçlü bir karakter Annie. Kasarsa late game'de çok güçlü. Ya ama altı olduğu zaman yani gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Şeye, komboyu yapmak için. Ama benim gibi şey yapmayın, misclick atmayın. Ya normalde öyle o misclick atmazdım normalde hani.
This way.
Ama dediğim gibi hem FPS olayı hem bir yandan konuşuyorum ilk video, hem de yaklaşık 3 haftadır oynamıyorum. Yani bahanem de bu. Bahanemi de söyleyeyim.
Try to keep up.
Arada alın şunları. Hoş. Öyle beklemesin yazık garibanlar.
You wanna play too? It'll be fun.
Güzel. Trin de var gerçi ama bir deneyelim şansımızı.
This way.
Gitti mi ki? Benim şansıma gitmiştir o. Ha, burada. Güzel. Annie'nin blue ihtiyacı pek olmayan bir karakter. Hani takımınızdan hani Shyvana tarzı hani
Try to keep up.
An ally has been slain.
mana tüketmeyen ya da manaya çok ihtiyacı olmayan bir şampiyon.
An ally has been slain.
Yani bir jungle'ınız yoksa alın. Ama hani onun da ihtiyacı varsa ama hani şey hani iyi bir takım arkadaşıyım ben falan filan ayağı için size blue ister misin diye soruyorsa almayın, yazık.
You wanna play too? It'll be fun.
O onda kalsın. Sizin zaten ilk skill
An ally has been slain.
Have you seen my
An ally
sayesinde
bear Tibbers?
has been slain.
mana sorunuz olmuyor. Ben bunu almak istiyorum. Hello.
You have slain an enemy.
Ya böyle atın, ne olacak?
Have you seen my bear Tibbers?
Zaten karşıdakiler 2200 elo değil. Bu şey olana kadar, team fight olana kadar zaten benim cooldown'um dolar tekrar.
This way.
Bu arada bizim takım herhalde şey yapıyor. Kavga çıktı aralarında.
Have you seen
Your team has destroyed a
Değil mi? Öyle bir şey değil mi?
my bear Tibbers?
turret.
Stop flame falan diyorlar. Takip etmiyorum. Yani çok takmayın kafanızı. Ko Katarina dan tararan taradan taradan dan taradan taradan tarararan.
You wanna play too? It'll be fun.
Yani şu şekil, ah gitti. Yani ayınızı alt mıydı neydi? Bir dakika, eskiden altla kontrol ediyordu da alt değildi artık sanırsam.
Try to keep up.
Ayınızı kontrol edebiliyorsunuz. Ona getireceğim lafı. Yani çek abi. Çok başarılısın.
You have slain an enemy.
Güzel.
Your team has destroyed a turret.
It'll be
Ayınızı yani otlara önce ayınızı yollayıp sen öl hadi.
An enemy has been slain.
Önce ayınızı yollayıp sonra girerseniz, yani kontrol ettirirseniz çok iyi olur.
Double kill.
Yani ayı bu, bir şey olmaz. Ölsün gitsin.
this way.
Daha sizde çok var. Yani bakın kızın elinde. Bir şey olmaz yani. Ya böyle çalın artık ya.
An enemy has been slain.
Öf. Stun attı. Ben dikkat ettiğim <laughs> aç gözlü oynamaya başladım biliyorum. Zaten bu şeyden sonra, saatten sonra sanmam döneceğini oyunun.
You wanna play too?
Hani biraz gevşeme var bende de açıkçası.
It'll be fun.
Your team has destroyed a turret.
Aa, videoyu da eğlenceli yapmak lazım hani.
Have you seen my bear Tibbers?
Rampage.
İşte şu şekilde burst damage vuruyorsunuz arkadaşlar.
Killing spree.
Bundan bahsediyorum.
Your team has destroyed a turret.
Ayı gel, gel ayı. Gel, gel canım.
Try to keep up.
Gel çiçeğim. Ayıcım gelir misin? Teşekkür ederim. Evet, alt ve sağ klik ile ayınızı kontrol edebiliyorsunuz. Hani mesela bota gireceksiniz. Adam var burada, işkilleniyorsunuz.
You wanna play too?
Şöyle ilk önce onu sokuyorsunuz.
It'll be fun.
Belli bir range'i var. Range'i açtığınız zaman ayı otomatik olarak yanınıza ışınlanıyor. Ve FPS düşüyor. Şaka yaptım. FPS düşmüyor.
Try to keep up.
Bana özel bir gıcıklığı var bilgisayarın nedense.
An enemy has been slain.
Neyse, sorun değil. Onu bu videodan sonra bir ayar çekeceğim ona da. Bir dahaki videolarda muhtemelen FPS sorun olmayacak.
Have you seen my bear Tibbers?
Bu arada 4000 gold'um olmuş ya. Ben gideyim yavaştan. Değil mi yani? Aynen ben Rod of Age'i çıkacaktım. Bu Rod of Age'i ne kadar erken çıkarsanız o kadar iyi arkadaşlar.
An ally has been slain.
Hani buna dikkat edin. Ne çıksak ne çıksak. Archangel. Archangel. Hangisini seviyorsanız. Çıkalım mı? Hani ben Spellvamp çıkabilirsiniz. Ama bu oyuna gerek yok. Hani Spellvamp çıkabilirsiniz bir seçenek. Çünkü benden başka Ability Power karakteri yok. Şimdi öyle bir güzel yanı da var. Hani AP ağırlıklı bir şey takım sonra Spellvamp cidden işe yarıyor. Hoş bir item. Archangel çıkarım. Archangel iyidir. Archangel'ın Tear of Goddess'ını yalnız Rod of Age'in bu Catalyst'ten sonra çıkarsanız bu Tear of Goddess'ı
An ally has been slain. An enemy has been slain.
iyi olur çünkü skill spamladıkça artıyor. Bu skill spamladıkça bonus mana veriyor ve maksimum 1000 manaya kadar çıkıyor. Archangel Staff'a çevirdiğiniz zaman da mananıza göre yani ability power veriyor sizin. Hani mesela bana 58 ability power veriyor şu anda. Yani Tear of Goddess 0. Yeni çıktığım şey yaptığım için, daha skill atmadığım için şöyle iki skill atalım. 8 oldu gördüğünüz üzere. 8 bonus mana verdi bana. Hani öyle güzel bir yanı var. Alamıyoruz. Şöyle ward alalım iki tane.
This way.
Ve yolumuza devam edelim.
Shut down.
Try to keep up.
Şimdi ben hani riske atayım mı? Atayım hadi. Maksat eğlence.
This way.
Sen bir öl.
Unstoppable.
Ben de öldüm. Ölmedim. Aa, niye böyle yaptı ki? Hadi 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 hadi. Çok güzel.
Have you seen my bear Tibbers?
Çok güzel. Çok başarılı. Güzel bir hareket. Hayır, çalmak istiyordum.
You wanna play too? It'll be fun.
Evet, şöyle arada bir hoş hareket yapalım.
Try to keep up.
Çalalım. Evet, bol bol çalın arkadaşlar. Ve oyun bitmiş. Aa, çok ilginç. Evet, KS edisyon sonunda. Evet arkadaşlar, rehberimizin sonuna geldik gibi bir şey oldu.
Victory!
Tüm full build'i gösteremedim size. Evet arkadaşlar, biraz önceki oyun tahminimden kısa sürdüğü için Annie'nin late game'ini ve full build'ini gösteremedim size. Şu an kederliyim yani, <laughs> bayağı üzüldüm. Göstermek istiyordum. Nasıl bir şey yapabiliriz? İstiyorsanız tekrar Annie ile bir oyun daha oynayabilirim. Hem late game'ini gösteririm, hem late item, full item build ile late game'de nasıl oluyor falan onları gösteririm. Ya bir daha oynamış oluruz. İsterseniz de yani bu kafi diyorsanız, başka bir karaktere geç diyorsanız Annie'nin item build'ini yazarım şeye, yani videonun altına yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Ben de başka bir karaktere geçerim. Yani bu sizin yorumlarınıza göre bir hareket, ya bir sonraki hareketi sizin yorumlarınıza göre yapacağım. Bunu söyleyecektim. Ayrıca veda demedim bittiği için oyun çat diye. Evet, videom burada sona eriyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bir şeyler yani anlatabilmişimdir. Yardımcı olabilmişimdir. Her neyse, hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.